Allah her gücü herkese vermez. Çünkü her güç, her kalbin taşıyabileceği bir yük değildir. Kur'an bunu boşuna söylemez. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara sunduk. Onlar bunu yüklenmekten çekindi. Ahzab suresi yetmiş iki. Çünkü emanet sahip olmak değil, hesap vermektir. Yetki insanı büyütmez. Yetki insanı ortaya çıkarır. İşte bu yüzden bazı kullar nimetle yükselir, bazıları ise aynı nimetle düşer. Hazreti Süleyman'a verilenler sıradan değildi. Kur'an anlatır. Süleyman'a rüzgarı boyun eğdirdik. Enbiya suresi seksen bir rüzgar emrindeydi. Cinler onun için çalışıyordu. Kuşlar ordular halinde diziliyordu. Ama asıl mesele bunlara sahip olmak değildi. Asıl mesele bunlara kalpten bağlanmamaktı. Hazreti Süleyman bunu biliyordu. Ve şöyle dedi. Bu Rabbimin bir lütfudur. Şükür mü edeceğim yoksa nankör mü olacağım diye beni deniyor. Neml suresi kırk. O gücü kendine yazmadı. Saltanatı kendinden bilmedi. Çünkü biliyordu. Emanetin sahibi değişmez. Sahibi değişmeyen şey bir gün geri alınır. Hazreti Süleyman'ın kıssası bize şunu öğretir. Büyüklük neye hükmettiğinle değil, kime teslim olduğunla ölçülür.